Gün sonu kaldığı yerden devam ediyor. Gidiyoruz şimdi parantezimizi turizm sektörü demiştik. Onu açacağız efendim. 2020 yılı oldukça zor geçiyor turizm sektörü için. Elite World Hotel CEO'su Ünsal Şınık'la birlikteyiz. Ünsal Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Özlem Hanım.
Ünsal Bey, dediğimiz gibi sektörler evet zorlu bir mücadele. Turizm sektörü de oldukça en önde gidiyor bu zorlu mücadelede. Haziran ayının bir artısı oldu mu isterseniz oradan başlayalım. Haziran ayında açılan yerler oldu. Nasıl değerlendiriyorsunuz anlık görüntüyü?
Özlem Hanım, Haziran ayında çok fazla yer açılmadı.
Evet.
Ümit ediyoruz ki <coughs> bu yerler Temmuz'un başında açılmaya başlayacak. Bizim otellerimiz gibi. Tesislerin açılması Temmuz ve Ağustos aylarında olacaktır. Yoğunluk olarak Temmuz'da. Bu normalleşmeyle birlikte bütün dünyanın içine girdiği, biz tesislerimizin açılıp eski randımanına kavuşacağına inanıyoruz.
Evet, aslında Ünsal Bey, sizin de dediğiniz gibi Temmuz'da, Ağustos'ta açılış gösterecek. Ülkeler arası çok geçiş olmayacak gibi görünüyor. Yurt içindeki yerleşik turistleri nasıl değerlendiriyorsunuz? Bir talepte bulunuyorlar mı şimdiden, yoksa Haziran'ı bir devirip ondan sonra mı talepte bulunurlar sizce?
Özlem Hanım, şu anda yoğun bir talep yok.
Hı hı.
Çünkü şöyle engeller var. Her şeyden önce yurt içinde dolaşım ve açılım yeni başladı bir.
Evet.
İkincisi, müşterilerimiz, insanlar bu açılım sonrası durumun nasıl bir hal alacağını merak ediyorlar. Nitekim biliyorsanız bu pandemi yükselişe geçti son bir haftadır.
Evet.
Bence onu izliyor insanlar. Bu bittiği zaman, ki yakında bu bitecektir, bu tatil iştahı da yerli müşterilerimize geri dönecek ve istediğimiz randımanı alabileceğiz inancı içindeyim. Sanıyorum Temmuz ortasını bulacak bu canlanma.
Evet, peki ikinci dalga olma olasılığı sizin de dediğiniz gibi Ünsal Bey biraz daha ön plana çıktı bu son bir hafta içerisinde.
Evet.
Ama ekonomik aktivitenin durdurulmayacağı da birçok ülke tarafından konuşuluyor. Büyük ihtimalle Türkiye için de bu geçerli olacak. Çünkü dayanacak güç neredeyse yok denecek kadar az diyebiliriz.
Evet.
Tüm ülkeler için konuşuyoruz bunu.
Evet. Evet.
Yine turizm sektöründe bu açılış yapmayan tesisler de oldu. Açılışını gerçekleştirmeyen ama cesaret edip bir şekilde tesisini açanlar da var. Onlar için bir tehlike var mıdır sizce?
Şimdi yurt dışından şu anda bir talebin olmaması, özellikle Orta Doğu ve Avrupa'dan bizim ana pazarlarımız olan, bizi hemen hemen bu aşamada sadece yerli turistimize bıraktı, mahkum etti. Hal böyle olunca doğal olarak açılan ve bundan sonra açılacak olan tesislerdeki doluluklar düşecektir. Ve tesisler bu yıl, bu yaz sanıyorum bir yaşam savaşı içinde olacaklar. Yani açanlar da açmayanlar da bir devam etme, bir ayakta kalma savaşı içinde olacaklar. Bu seneyi bu teşviklerle ve diğer desteklerle atlatabilirsek, bütün otelcilik ve turizm camiasından bahsediyorum.
Evet.
Biz seneye yeni bir ümitle, yeni bir safhaya geçeceğimize ve bu handikapları, bu zorlukları bu sene yaşadığımız geride bırakıp 2019 verilerinden tekrar başlayacağımıza inanıyorum.
Evet Ünsal Bey, önlemler de ön plana çıktı. Şimdi diyelim ki otelden yana kullandı turist olan seyahat etmek isteyen kişi önlemlere de çok dikkat ediyor. Artık neredeyse zaten duyurularda da var nasıl önlem aldıkları ile ilgili.
Evet.
Tüm tesislerde önlemler nasıl gidiyor? Denetimler var mı? Bir diğer taraftan da bunların maliyeti de söz konusu. Çünkü şezlonglarda bile değil mi aralıklı gitmesi oradaki 10 kişinin 5'e belki de indirilmesi demek.
Evet.
Maliyet dengesinde sabit giderleri arttırıcı bir devamlılığı oldu mu bu işin?
Özlem Hanım, tabii ki sabit giderlerimizi arttırmada bu aldığımız önlemlerin ve içine girdiğimiz yeni işletme tarzının çok büyük etkisi var. Şöyle ki, ben bizim otellerimizden, Elite World otellerinden biraz örnek vereyim ki biz bu tedbirleri alan en ciddi zincirlerden bir tanesiyiz.
Evet.
Bir kere her şeyden önce biz uluslararası denetim, gözetim ve hijyen kuruluşu olan SGS ile çalışıyoruz bir. İkincisi merdiven altı değil, dünyaca ünlü Ecolab ürünlerini kullanıyoruz. Bütün tesislerimiz içinde, ki tesislerimiz açılmaya başlıyor 26'sı Sapanca ile birlikte, bütün tesislerimizde girişlerde termal kamera, termal denetim, maske denetimi, bütün kırtasiyeleri biz yok ettik. Bunun yerine dijital ortamlara geçiyoruz. Menülerimiz QR kodla okunacak. Dijital ortamları bir ötede bir öteye geçirerek mobil aplikasyonları devreye soktuk. Burada da temassız kabul, temassız ödeme, odadaki birçok hizmeti temassız alabilecekleri sistemleri otellerimize getirdik. Bunun ötesinde bu biliyorsunuz bu havalandırmalar önemli bir soru. Yani yaz döneminde klimaların çalışması bu virüsle ilgili olarak bir handikap olarak nitelendiriliyor bilim adamları tarafından. Biz bütün otellerimizde zaten bu tertibat mevcuttu. Dış havayı, tabii havalandırmayı sağlayacak yeni düzenlemeler yaptık. Tabii bunlar birer yatırım. Personelimizi çok ciddi bir şekilde denetledik ve bu bakanlığımızın bütün tesislere önerdiği bu öneri niteliğinde bu hijyen sertifikası işine çok ciddi eğildik. Yakında bütün otellerimiz bu hijyen sertifikasını alacak. Konuklar otellerimize ve Türkiye otellerine gönül rahatlığıyla gelebilirler. Çünkü oteller bu tedbirlerle birlikte bizim otellerimiz en azından %50 kapasiteyle çalıştırma kararı aldık ki bu da konuklarımıza, personelimize ve üçüncü parti bize mal tedarik eden iş ortaklarımıza daha risksiz, daha ferah, daha geniş, daha sosyal mesafeli ortamlar sağlıyor.
Evet Ünsal Bey, ben biraz da desteklerden bahsetmenizi rica edeceğim. Özellikle şöyle bir bakacak olursak doğrudan destekler var. Yani tesis sahibi, yatırımcılara bir destek var bir taraftan da seyahat etmek isteyenler için turizm kredisi gibi bir olanak var. Bu da dolaylı sonuçta bir destek sektöre.
Evet. Evet.
Yapılan bu çalışmaları nasıl değerlendiriyorsunuz? Bir ikincisi ise beklentileriniz var mıdır? Sektör temsilcileri devamlılığını istediği desteği dile getirebilirler mi bize?
Özlem Hanım, bugüne kadar olan teşvikler gayet yerindeydi, gayet olumluydu. Ama bu sezonun en azından yıl sonuna kadar müşteri potansiyelleri açısından çok üst düzeyde olacağını düşünmüyoruz. Hal böyle olunca bu tesisler açıldığı zaman belli bir dönem en azından bu yıl içinde çok zor dönemler yaşayacaklar. Bugüne kadar bu kısa çalışma ödeneği, KDV ve muhtasarların ertelenmesi, bu yerli turiste tatil kredilerinin açılması bizi bugüne kadar bu teşvikler sayesindeki iyi teşviklerdi bunlar, belli bir noktada tutabildi, yıkılmadık. Ama bundan sonra bizim yolumuza devam etmemiz için İlave teşviklere ihtiyacımız var. En azından bu kısa çalışma ödeneklerini ki yarın öbür gün açıklanacak yeni sosyal kalkan, sosyal teşvik kalkanı, bu kısa çalışma ödeneklerinin aynen eskisi gibi devam etmesini ümit ediyoruz ki bizim ücretsiz izinde olan personelimiz, izinde olan personelimiz bir şekilde ayakta kalsın. Biz de destek oluyoruz tabii ki. Bunun yanı sıra bu muhtasar SGK ödemelerinde belli bir indirim ve belli bir teşvik gerekiyor işletmelerin gene ayakta kalabilmesi için. Ve de açık olan işletmelerde bu enerji maliyetleri artık had safhada. Bunu işletmelerin bundan böyle bu kısıtlı olanaklar ve artan maliyetlerle götürmesi imkanı yok. Bu enerji maliyetlerinde de açıkçası teşvik bekliyoruz. Bir de tesislerimiz artık önemli bir rekabet ortamına girecek. Modernizasyon ve işletme kredilerinin çok ehven koşullarla sağlanmasını bekliyoruz. Ki bu seneyi rahat rahat demeyeceğim ama iyi bir şekilde atlatabilelim. Seneye biz eskiye döneceğimize, o parlak turizm günlerine döneceğimize inanıyoruz.
Evet, inşallah Ünsal Bey. Bir sorum daha var efendim size.
İnşallah.
Özellikle sektörün aslında en önemli noktalarından bir tanesi istihdam. Neden? Çünkü kalifiye sahibi eleman bulmak çok zor, eğitimli eleman bu sektörde bulmak çok zor.
Evet.
Kaybettiğiniz zaman o elemanı tekrar kazanmak, o personeli tekrar oraya çekmek de çok zor.
Evet.
O yüzden sizin dediğiniz teşvikler arasında tabii ki istihdamı aynı noktada tutabilmek için çok önemli çalışmalar geldi ama yine de kayıplar var mı? 2021 yılında bu sektörün kalifiye eleman sıkıntısı şu anda, yani bugünden başlar mı sizce?
Özlem Hanım, bizim turizm sektöründe, otelcilik sektöründe yaklaşık 2 milyon çalışma arkadaşımız çalışıyor idi. Bu şu anda açılan tesisler %25 bile değil. Ben bu sene açılacak olan tesis sayısının %50'yi geçmeyeceği inancı içindeyim.
Çok düşük, evet.
Bu demektir ki en azından bu çalışma arkadaşlarımızın yarısının çok zor bir duruma gireceği, sektör değiştireceği, iş bulabilirlerse tabii, ve turizmden kopacağı inancı içindeyim. İşte bunun için demin bu arkadaşlarımızı sektör içinde tutacak ve dayanmalarını sağlayacak ilave teşviklerin verilmesini çok önemli buluyorum ki arkadaşlarımız bu sektörden soğumasınlar, kaçmasınlar mecbur olup ve biz onları tekrar seneye birlikte bu yola devam edelim.
Çok önemli bir konuya değindiniz. Bizim en önemli kaynağımız ve hazinemiz kalifiye iş gücümüzdür. Turizm sektöründen bahsediyorum.
Evet, aslında Türkiye'nin hizmet sektöründe ne kadar ön planda olduğunu da bu çalışma arkadaşlarına borçlu olduğunu da bilmek gerekiyor.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum Ünsal Bey. Ağzınıza sağlık efendim.
Kesinlikle.
Sağ olun yorumlarınız için.
Ben teşekkür ederim Özlem Hanım. İyi yayınlar.
Teşekkür ederiz.